Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kardeş 70 lira benzin alacağım ya.
Aracınız güzel ama.
Güzel mi?
Hı?
Ay pardon ya, ben diğer arabayla karıştırdım herhalde. Güzel güzel. 70 lira.
Yok güzel veriyorum. Aracın yağına suyuna bakalım istiyor musunuz?
Olur bakayım hadi.
Siz kapıdasınız efendim ben.
Abi yalnız plakayı girdin mi? Plakayı ben diğer arabaya gir ya. Olur mu öyle?
Öyle yapamayız beyefendi.
Niye?
Yasak çünkü.
Her yerde yapıyorlar ya.
Bizim burada yasak, biz yapamayız.
Abi o zaman ver de ben almam o zaman.
Tamam efendim, yapın isterseniz.
Ne oluyor bu seferlik oldu?
Yok, bunu girmek zorundayım yani, öyle olmuyor.
İyi tamam hadi yap bir şey olmaz. Olur iki araba da benim zaten.
Siz kapıda açın, ben yanımda kontrol edeceğim.
Tamam dur ben biraz sonra abi. Bana kontrol. Ya biraz eksik gibi sanki ya, doğru mu?
Yok, can yağı iyi. Aracın yağı iyi.
İyi mi?
Biraz eski ama iyi.
Nasıl oldu eski oldu mu nasıl anlıyorsun?
Biraz özelliğini iyi yani. İyi ya, iyi idare eder iyi. Tamam. Başka bir eksiği yok.
Bu ne ya? Bunu koydum buraya.
Görsel.
Ne o?
Biz dolum yaparken yakıt cinsini bir de siz kontrol edin, hani yanlış olmasın.
Güzel bir şeymiş ya. Hadi bakalım.
Beyefendi telefonları zaten yapar.
Kart mı alacaksın, nakit mi? Nakit mi, kart mı?
Anahtarım nerede?
Taksi davalarını falan kontrol etmiyorsun.
Hasan gel Hasan. Hasan gel Hasan. Hasan birçok eksiğim var Hasan. Şimdi baştan anlatıyorum ben sana. Birincisi görseli koydun önüne, tamam. Pozitif kart sordun mu? Sormadım. Niye sormuyorsun pozitif kart? Birincisi pozitif kart sormadım. İkincisi <clears throat> ben 70 lira yakıt istedim senden. Dedim ki ben zaten benzin ver dedim. Sen dedin tamam arabanız Euro dizel beyefendi dedi. Euro dizel verdim güzel. 70 TL'yi bana teşvik edebilirdim burada kampanyadan bahsederek 100 TL'ye, doğru mu? Bonus kartı kampanyası var biliyorsun değil mi? Bir ayda bir asılır bu. Tamam, 4 defa alım yapılacak. 100 TL yakıt aldığın zaman 25 TL bonus al. Tamam, buna teşvik edebilirdim beni. Ben o zaman 100 TL yakıt alırdım. Bunun haricinde cam suyu teklifi yaptın, yağ kontrolü yaptın, süper. Yıkama teklifi yapmadın bana. Camlarını silmedin. Ya da iç dış yıkamadan bahsetmedin. Bununla
Yani bir nevi ne oldu? Geldin, aldın, gittin abi. Biz böyle bir şeye karşı olduğumuzu çok iyi biliyorsun zaten. Ki zaten bu normalde de yaptığınız şeyler bunu açık ve de net gösteriyorsunuz. Biz görsel uygulamaları biliyorsunuz. Baskı yapa yapa. Pozitif kart sorunu arkadaşlar, baskı yapa yapa. Ama aynı şekilde aynı hatalar demek ki burada da bizim gözümüzün önüne de geliyor. Bunları eksiltmemiz lazım. Hem de acilen. Tamam. Şimdi ikinciyi çekiyoruz.